Selamlar Baho'nun değerli takipçileri. Bu videomuzda salavat-ı şerifin bereketi ve faydaları hakkında sizlere bilgi vereceğiz. Hazırsanız videomuza geçelim. Salavat-ı şerifin bereketi. Devr-i Saadet'te bir Yahudi bir Müslümana iftira ederek Peygamber Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve sellem şikayette bulundu. Bu adam benim devemi çaldı. Bu deve benimdir. İşte şahitlerim diyerek iki de münafıklardan yalancı şahit gösterdi. Gerekli inceleme yapıldı. Durum Müslümanın aleyhine tecelli ederek devenin Yahudinin olduğuna hükmolundu ve deve Müslümandan alınarak Yahudi'ye teslim edildi. Bununla kalsa iyi, hırsızlık yaptığı için o Müslümanın ayrıca eli de kesilecekti. O sahabi ellerini açarak, Ya Rabbi sen her şeyi bilensin, görüyorsun ki Yahudi yalancı şahitler göstererek devemi aldı. Şimdi de elim kesilecek. Her gece okuduğum salavat-ı şerifenin yüzü suyu hürmetine sen beni bu beladan kurtar. Şu anda beni kurtaracak hiçbir merci yok diyerek Allah'a hulusi kalp ile yalvardı. Daha huzuru saadetten ayrılmadan deveye Cenab-ı Allah lisan ihsan etti. Deve konuşmaya ve hakikati olduğu gibi söylemeye başladı. Ya Resulallah, ben bu Yahudinin değil Müslümanın malıyım. Beni sahibime iade et ki adalet tecelli etsin diyerek sahibinin huzuruna varıp diz çöktü. Deve sahibine verildikten sonra Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem orada bulunanlar da bilsin diye bu sahabiye ne ile bu dereceye eriştiğini sordu. O sahabi de, Ya Resulallah, ben her gece sana on defa salavat okumadan yatmam. Ne zaman başım sıkışsa okuduğum salavat-ı şerifeler imdadıma yetişir. Burada da o salavatın yüzü suyu hürmetine Allah'tan yardım diledim. Allah Celle Celaluhu hamdolsun ki benim yüzümü kara çıkarmadı dedi. Bunun üzerine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ne mutlu sana, salavat hürmetine dünyada elin kesilmekten kurtulduğun gibi ahirette de cehennem azabından kurtulacaksın buyurdular. Başka bir kıssada ise şöyle anlatılır. Adamın biri salavat-ı şerife getirmek hususunda tembel ve gayretsizmiş. Bir gece rüyasında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemi görmüş. Fahri kainat Efendimiz kendisine hiç iltifat buyurmamışlar. Mübarek yüzlerini başka tarafa çevirmişler. Adamcağız ağlayıp sızlayarak, Ya Resulallah, bana kızmana sebep nedir diye sormuş. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, ben seni tanımıyorum buyurmuş. O kimse de, aman ya Resulallah, ben senin ümmetinden bir dertliyim demiş. Hem alimlerden işittiğime göre ben ümmetimi kişinin evladını bildiğinden ziyade bilirim buyurmuşsunuz. Beni nasıl tanımazsın? Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem cevaben, gerçekten öyledir. Ama sen bana salavat getirmiyorsun. Ben ümmetimi getirdiği salavat kadar tanırım buyurmuş. Adamcağız korku ve dehşet içinde uyanmış ve o günden sonra her gün yüz defa salavat-ı şerife getirmeyi adet edinmiş.
Günlerden bir gün yine rüyasında Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'i görmüş ve şu müjdeyi almış. Seni tanıyorum, ahirette sana şefaat edeceğim. Videomuzun sonuna geldik. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız bunu yorumlarda belirtin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.